Süleyman Bey. Bir dakika mikrofon.
Şöyle oturduğunuz yerden bakıyorum da sağınıza baktığınız zaman Süper Kupa ve orada varsınız. Önünüzde bir kupa var. Hemen solunuza bakıyorsunuz. UEFA Kupası, yine orada varsınız. Ve hayatınızda ilk defa yarın Şampiyonlar Ligi'nde bir hoca olarak çıkacaksınız Galatasaray'la. Duygularınız ne?
Yani birincisi 6 tane ön eleme maçına çıktık. Burada Şampiyonlar Ligi'ne bir tabii ki katılım ve hazırlıktı. Şu an kadro olarak daha güçlüyüz, daha iyiyiz, daha hazırız. Yani 25 Temmuz'da başlayan yolculuğumuz bugün yarın Şampiyonlar Ligi ilk maçıyla birleşecek. Burada da hep söylüyorum, yani Galatasaray takımı yaptığı transferler, sonradan katılan oyuncularla hem yarışıyor hem de bu oyuncuları yavaş yavaş hazırlıyor dedim. Yarın bu anlamda bizim için daha mutlu bir gün. Çünkü demin de söyledim, birçok oyuncumuz geri döndü. Daha iyi performanstalar, fiziksel olarak daha iyi duruma gidiyorlar. Bu maçta da özellikle fiziksel olarak rakibimizin koşu mesafesine ve oyun içerisindeki agresifliğine cevap vermemiz gerekiyor. Benim amacım tabii ki Şampiyonlar Ligi'nin ilk maçında Galatasaray takımını kazanması. Bunun için de oyuncularımızla birlikte maçı bugün analizini oyuncularımıza gösterdik. Yine antrenmanda çalışacağız. Yarına kadar da bir süremiz var. Burada da en iyi bir şekilde bu maça hazırlanacağız ama Galatasaray'ın hedefi her zaman Şampiyonlar Ligi grubundan çıkmaktır. İlk düşüncemiz bu. Devamında nasıl olur, nereye gider, ne yaparız onu bilemem ama şu andaki hedefimiz gruptan çıkmak.
Selin Hanım buyurun.
Selin Kocatürk, Sports Dijital. Öncelikle hocam yarınki maçta başarılar diliyorum. Kopenhag aslında size yabancı olan bir takım değil. Başakşehir Teknik Direktörüyken karşılaştığınız bir takım. Karşı rakipte de Kopenhag'ın savunmasında da o zaman Nelsson vardı. Acaba Nelsson'la bu konu hakkında hiçbir diyaloğunuz oldu mu? Kopenhag'ı sonuçta bilen bir oyuncu.
Evet.
Bu konuda ne söylemek istersiniz?
Tabii ki Nelsson'un, Victor'un geri bildirimi çok önemli. Rakibi en iyi tanıyanlardan biri, oyuncuları tanıyanlardan biri. Biz analiz ekibimizle canlı da maçı seyrettiler, canlı maçlarını seyrettiler. Biz tabii ki video üzerinden analizini de yaptık. Birçok şeyini gördük ama ondan da duyacaklarımız önemliydi. Onları da takıma doğru bir şekilde aktardık. Yani birincisi Kopenhag bizim için UEFA Kupası'nı kazandığımız şehir olarak, isim olarak kulağımıza çok hep hoş geliyor. Hep iyi şeylerle hatırlıyoruz. Ama tabii burada Kopenhag'la rakibiz ve onları yenmek istiyoruz. O yüzden benim düşüncelerim, oyuncularımın düşünceleri, tabii Victor'un da bize verdiği bilgilerle inşallah yarın kazanırız, kazanarak bitiririz.
Hüseyin Bey.
Yeni Gün Gazetesi Hüseyin Kılınç. Hocam yarınki maçta başarılar diliyorum. Grupta Galatasaray'ın ikinci sıra, ikinci hatta birinci sırayı zorlayacağını ümit ederek Kopenhag cephesindeki yorumlara baktığımız zaman onlardaki tek hedefin üçüncü sıra ve Galatasaray olduğunu görüyoruz. Galatasaray'ın olası bir averaj hesabı içinde olma ihtimaline karşılık yarınki oyun stratejiniz ne şekilde olacak?
Şöyle, ben gruptaki bütün takımları bir kere eşit görüyorum. Herkesin aynı şanslı olduğunu düşünüyorum. Kopenhag'da, Galatasaray'da. Çünkü maçlar oynanmadan kimin ne yapacağını bilemiyoruz. Tabii ki kadro olarak güçlü favori takımlar var ama benim düşüncem birinci maçtan itibaren sahada kimin ne yapacağı. Çünkü dışarıda konuşmak, kağıt üzerinde değerlendirmek, maç öncesi değerlendirmek bir anlam ifade etmiyor. Sadece sahada çıkıp ne yapıyorsunuz, rakibiniz ne yapıyor? Burada birçok Avrupa Kupası'nda maçında bunu yaşadık. Yani birincisi tabii ki rakibimiz öncelikle puan almaya gelecek ve burada da iyi savunma yapıp özellikle yine geçişlerde de etkili bir takım bunu deneyecek ama dediğim gibi Kopenhag çok iyi bir takım, çok iyi oyunculara sahip, kadro derinliği olan bir takım ve grupta herkes kadar şansı olan bir takım. Yani biz nasıl bu gruba başlıyorsak Kopenhag da aynı şekilde başlıyor. O yüzden rakibimize önemsiyoruz ve kazanmak için kendi konsantrasyonumuzu en yukarıya çekmemiz gerekiyor. Kendimize çok fazla güvenmemiz gerekiyor. Oyunumuzda taraftarımızın baskısıyla birlikte kendi sahamızı birleştirmemiz gerekiyor. Bunların hepsini yaparsak zaten başarılı olacağız diye düşünüyorum.
Burhan Can Bey.
Burhan Can Terzi. Hocam başarılar. Davinson'un transferinden sonra özellikle sosyal medyada en çok merak edilen konu acaba Okan Hoca üçlü tercih yapacak mı? Bir bu sorunun cevabını paylaşırsanız sevinirim. İkincisi de Samsun maçında herhalde stadın %99'u Ziyech'in gol attığını düşündü. Siz o sırada kulübede Icardi'nin attığını fark ettiniz mi ve maç sonrası soyunma odasında bunun bir diyaloğu geçti mi hocam?
Daha önce de söyledim tabii ki bazen dörtlü, bazen üçlü, bazen orta sahada üçlü, yani birçok şey düşünülebilir. Bunları maç maç karar vereceğiz. Bize yeni katılan oyuncular var. Onlarla çalışma süremizi arttırmamız gerekiyor. Bunlara maç maç karar vereceğiz aslında. Yani elimizdeki oyuncu yapısına göre, rakibin yapısına göre, maçın yapısına göre bunlara net bir şekilde karar vereceğiz. Icardi ile ilgili ben tabii fark etmedim. Yani soyunma odasına gittiğimde telefondan, videodan gördüm. Gerçekten maçtan sonra da söyledim. Yani inanılmaz bir gol atmış. Gerçekten oyun içerisinde çarpma gibi görmüştük. Müthiş bir gol atmış. Yani kendi kariyeri içinde aslında çok atmadığı gollerden biri olarak bunu söyleyebiliriz.
Tibet Bey.
Hocam aslında ben de bu soruya benzer bir soru soracaktım. Antrenmanlar nasıl geçiyor? Kerem'le Icardi arasında geçtiğimiz sezon çok güzel bir bağ vardı. Birbirlerine gol attırıyorlardı. Şimdi hem Zaha'nın yavaş yavaş takıma katılması hem de Ziyech'in oyundaki katkısıyla birlikte Icardi ile özellikle bu kanat oyuncularının uyumu nasıl?
Tabii ki Zaha'yı tam olarak %100 bir arada görme süremiz çok azdı. Sadece Kayseri'de çok kısa bir süre. O da Icardi'nin de ilk maçıydı. Tam hazır olmadı. Zaha'nın da tam hazır olmadığı bir maçtı. Ama hakem özellikle son maç girdikten sonra oyun içerisinde Icardi'nin istediği topları atabilecek bir oyuncu olarak net bir şekilde buna gösterdi. Zaha'nın da hücumdaki çeşitliliğiyle birçok bölgede oynayabilmesiyle bence hem takıma hem de hücuma önemli bir katkı sağlayacağını ve katkı vereceğini düşünüyorum. Her oyuncumuz değerli. Yani bazen hep şunu siz de söylüyorsunuz. Kim oynayacak, kim oynayacak? Yani burada birçok maçımız var. Şimdi 7 maçlık bir seriye girmiştik. Bir tanesini oynadık. 6 tane daha maç oynayacağız. Üst üste çok fazla maç oynayacağız. Yani burada bütün oyuncularımızı kullanacağız. Zaten o yüzden bu kadar çok fazla oyuncumuz var. Bu kadar önemli oyuncumuz var. Hedefimiz tabii ki yani bütün oyunculara bu forma şansını verip takımımızı yukarıya doğru taşımak. Yani Şampiyonlar Ligi önemli ama yine Türkiye Ligi'nde de aynı şekilde devam etmemiz gerekiyor. Oradaki şampiyonluk bizim için çok önemli. Şampiyonluk yolunda puan kaybetmememiz gerekiyor. Dediğim gibi hem Şampiyonlar Ligi'nde yarışacağız hem Türkiye Ligi'nde de kazanmak için oynayacağız.
Gürkan Bey.
NTV Gürkan Ak. Hocam mücadelede başarılar diliyorum. Umarım galibiyetle bir başlangıç olacak.
Teşekkür ederim.
Evet, rotasyon anlamında baktığımızda mevkisel anlamda birçok alternatifiniz var. Ama benim aklımda sağ bekle ilgili bir soru işareti var. Dubois ayrıldı. Genç Ali Turap var orada. Boy geçen sezon çok fazla süre aldı. Orayı yedeklemek anlamında Kaan Ayhan mı önceliğiniz ya da Ali Turap'a mı ekstra bir güveniniz var? Bunu merak ediyorum.
Şöyle söyleyeyim tabii, yani bir yerden bir yabancı ayrılması gerekiyordu. Leo Dubois çok sevdiğimiz hem insan olarak hem oyuncu olarak gerçekten bize de çok önemli katkılar vermişti. Bizim için zor oldu. Özellikle Avrupa listesinin verileceği son gün yaptığımız transferlerle birlikte öyle bir karar almamız bizim için çok zor oldu. Onun yanında tabii ki Kaan'ı burada hep düşündük. Kaan daha önce bu bölgede oynadı.
Yine Ali Turap genç oyuncularımızdan biri, kadromuzun içerisinde olacak oyunculardan biri. Oyun içerisinde farklılıklar gösterebiliriz. Daha önce Barış da zaman zaman milli takımda da bu görevi aldı. Bir hazırlık maçı bizde oynamıştı. Ama orijinal mevki olarak Kaan orada daha önce çok fazla süre aldı. Milli takımda da yer aldı. Burada tabii ki yani oynadığınız profile göre de işte oyun kurmanız değişebilir. Orada farklı şeyler kullanabilirsiniz. Sadece yani klasik bir bek dışında oyun kurucu bir bek olarak da Kaan'ı burada kullanabiliriz.